Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hesabımıza kupa kasmaya çalışacağız. Benim bilgisayar bir hesabım daha var. Arkadaş mıyız ondan hemen bakayım bir. Bakalım arkadaş mıyız? Bayağı aşağılarda olmalı. Ben en aşağılara iniyorum. Bakalım. Yok, arkadaş değilmişiz arkadaşlar. Var. Bu bir Bebek Ebe'nin hesabı. Dört karakteri var. Zaten kim kim kazanmak hesabını çalmak ister ki bunu? Hiç kimse değil mi? Tomar yedi yüz elli üç şey çok klasik oldu artık arkadaşlar. Şimdi ben şöyle yap. Şöyle. Arkadaşlar şimdi hesap kupa kasmamaya kupa kasmaya başlamadan dibinden neyi deneyeceğim de o ne abla? Arkadaşlar Nani'nin çıkmasını çok istiyorum. Bayağı vuruyor. Bu kadar vuruyor arkadaşlar. Bu bayağı iyi. Neyini? Çiu. Şuradan başlıyorum vurmaya bak. Ulti nasıl da doluyor. Şöyle bir vurdum. Haydi. Tamam Asım. Videodayım. Evet, kupa kasmaya hemen geçelim. Asım git, videodayım. Kim ağlıyor? Yani. Nita ile oynamak istiyorum arkadaşlar canım. Uzun zamandır Nita ile oynamıyoruz. Hayır tane say başlayacağım ben seni. Bir tanesine. Nani var. Tam da Nani'yi deniyordum. Nani çık karşıma çıktı.
Çok güzel lan bir olay.
Öleceğim öleceğim. Yavaş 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 evladım. Kupa kasamayacağımıza benziyor kesin. Herhalde ben kötü oynuyorum. Nita'yla kötü oynuyorum. Bir mi olayım? Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve aşağıdan like atmayı lütfen unutmayın. on üç abonemiz var herhalde. Ben bir şuradan yok Shelly olmayayım. Aa bak sekiz bit olayım arkadaşlar. That's right. sekiz bit olalım. Arkadaşlar sekiz bit olduk şimdi. sekiz bit oldum ve takım arkadaşım bir oldu. Yıldız Türk bile arkadaşlar.
Dın. Dın. Aha, El Primo. El Primo. El Primo. J. Dog Boober. Boober. Ne? Dark Boober. Bir hadi be yıldız, hadi be yıldız, bir yıldız. Bir yıldız, bir vur. Bir daha vur. Adamsın yıldız. Yaklaşma. Gale tek atar söyleyeyim yıldız. İşte öleceğim belliydi Gale'e. Ama neyse. Kupa geldi. Gökten jeton geldi. Brawl Pass'e bakalım. O büyük kutu var. Görevlerden ne kadar görevimiz var? Görevlerden bakalım, hemen bir maç kazanıyoruz arkadaşlar. Ve o büyük kutuyu açıyoruz. Hadi bakalım. Ne abla şu an?
Sinek. Çok net bir şekilde ben bir sinekim.
Harbi mi?
Evet bak.
Oha.
<laughs> Ama o kadar eğlenceli ki böyle gezmek.
Çiğ çiğ. Boşuna vurdum peni. Arkadaşlar ikinci olsak da yeter. Birinci olsak da. Niu niu. Dört enerjili kal. Orada bir emz. Orada bir, burada bir emz var. Hop. Çiğ. İyi. Buraya gelen bir birileri görüyorum sanki. Buralara giren, gelen bir... Oha. Oha diyorum vallahi billahi başka bir şey demiyorum. Ölersin söyleyeyim benden. Söyleyeyim seni. At oraya ultiye. Ulti yaklaşanları tokatlasın. Doğdu, ben de doğdum. Şu an. Ten relations, rock relations. Bam, bam, bak, boom, pow. Hayır, öldürürsün bir pene. İki kez vur, vur. Ya, ama neyse arkadaşlar. Karlan o görevi de tamamladık. Ha, hemen büyük kutuyu açıyor muyuz? Hayır herhalde. O açtık. Hadi be, bundan bir karakter çıksın. Çıkmadı. O ama jeton katlayıcı geldi oley. Bu ne? yüz jeton katlayıcı mı? Alırım. Hemen büyücü baleyimizi alıp arkadaşlar. Abla.
Sil.
O zaman Rockstar şarkı
Öpsi. Çiu.
Tamam.
Shelly. Kaçma. Arkadaşlar. Niye Barley'le oynadığımı görmüşsünüzdür herhalde. Aa, burada bir Shelly varmış. Çiv çiv çiv, internet gitti oley. Oley, internet gidince çok seviniyorum nedense. İnternet gidince nedense aşırı seviniyorum. <laughs> Neden? Çünkü her yere löp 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 ateş ediyorsun ya, hiç şeyin gitmiyor. Bak şimdi. İşte böyle olmasını çok seviyorum. Piyu piyu piyu. Sen nereye gittiğini bilmiyorsun. Blue yanıma alıyorum ve şuna basıp piyu piyu piyu. Hem öldürdüm hem öldüm. Gıcık. Vur vur Brock. Hadi be. Hadi koçum. Ölecek bak. Öl. Ne? Minik veralım. Minik veralım. Du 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 du. yirmi enerjili Brock arkadaşlar. Tek atar. Demiştim, tek attı. Kaç hasar vermişiz? on ikide. Çıkış diyeceğim. Arkadaşlar. Şimdi Barley'le oynamayayım. Başka beş yüz veren görev yok mu? Hayır, internet gitti.
Oğlum böcek olmak çok güzel.
Harbi mi?
Evet. Baksana.
Video bitsin geliyorum abla böcük olmaya.
Dediğin yer ama olsa sadece iki kişi böcek olabiliyor.
Tamam ben...
Böcüklere de peri demişler isimlere. İsmim Peri benim. Bak asam da burada.
Hayır.
Arkadaşlar video burada bitecek kesin o.
Hayır.
Ben bir böcek, bir böcek.
Hayır.
Çok güzel.
Hayır.
Arkadaşlar bu devam. Oley. Ben beş yüz verecek başka görevlere bakayım. Asım çık sen hastasın.
Hasta değilim. Annem bana hasta değil dedi.
Dın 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 dın. Bir maç atınca kesin bitiyor.
Yok ki o zaman. Ben neden buradayım?
Allah video bitsin zaten, bir maç bittikten sonra video bitiyor kesin o.
Burada şeyler var. Zaman makinesi falan var.
sekiz dakika mı? Video için iyidir.
Bununla patlayacak. Şey patla.
İyi.
Hadi bir bum.
Çiv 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 çiv.
Bombasana lan.
Çiv çiv çiv. sekiz bit al onları. Daryl. Kork Daryl. Kork benden Daryl Daryl. Korkacaksın benden biliyor musun? Oo, çim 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 çim. Aslında yapma. Çiv çiv kalktı. Uçak kalktı. Çiv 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 çiv. Bu maç bitene kadar zaten video bitmiş olur. Hemen şöyle bir bakalım. Ha, Bibi varmış. Bibi kaçma. Şunu alalım. Şu an benim arkadaşlar bu video burada bitecek kesin o. Arkadaşlar bu video buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Üzülmüş.